E, efendim mesajlar geliyor. Diyor ki Gönüllüler Hareketi'nin ne yapacağına nasıl karar verdiği bellidir. Neler, nerelerden ilham aldığı da bellidir. Sayın Bahçeli'den akıl almayacağı da aşikardır demiş e, Caner İlhan. E, diyor ki e, Ahmet Hüsrev Bey, Sayın Bahçeli'nin Sayın Gülen hakkındaki fikirlerine katılmıyorum. Hoca Efendi suçlu değil ki illegal bir oluşumun içinde değil ki faaliyetlerini durdursun. Şimdi ben sormadan edemiyorum. Sayın Bahçeli bu talimatları üniversitede hocası olan, aynı zamanda APO'nun dostu olan Yalçın Küçük'ten mi alıyor? Sayın Bahçeli eğer bu fikirleri Küçük'ten almıyorsa o zaman siyasetin sağlığı ve milletin vicdanında kendini aklaması açısından siyasete bir müddet ara versin değil mi yani diye sormuş. Devam edelim. Memleketimde yaşananlar, Türkiye'deki yeni gelişmeler, yeni doğumları hazmedemeyen insanların sancılarıdır demiş Bilal Temel. Muhammed Zeki Aktaş, hiç kimse lafı sözü dolandırmasın. Ergenekon'un asker, polis, basın ayağındaki uzantılarına ulaşıldı. Ama Diyanet, üniversiteler, siyasetçiler, medya patronları ve devletin her kademesindeki Ergenekon uzantılarına da ulaşılmalıdır. İlahiyatçılara yönelik aramaları hiç garipsemedim demiş Zeki Aktaş. Ve son bir not Recep Özkaya'ya yollamış. Yanlış anlamadıysam ülkücülüğü askıya alan Bahçeli, Sayın Hoca Efendi'nin cemaat faaliyetlerini askıya almasını mı istiyor? Gurbetçiler olarak Hoca Efendi'nin cemaat faaliyetlerinin öneminin farkındayız. Vatan, millet, bayrak sevgisi hasretini vatanından uzakta yaşayan gurbetçilere hissettirmeyen cemaate şükran borçluyuz demiş Recep Özkaya. Bahçeli'nin açıklamasını konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi telefon hattımızın diğer ucunda eski Muğla Üniversitesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Sayın Selçuk Özdağ var. Sayın Özdağ, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi Bahçeli'nin açıklamalarını, bugünkü yazılı açıklamasını mutlaka görmüşsünüzdür, takip etmişsinizdir, okumuşsunuzdur. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Yani siz o camiadan geldiğiniz için, o hareketin içerisinde de bulunduğunuz için merak ediyorum. Size e, soruyorum o yüzden. iki bin yediden beri Sayın Bahçeli meydanlarda yaptığı bütün mitinglerde, hemen hemen her mitingde, iki bin yedi seçimlerinde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, yerel seçimlerde, referandumda vesaire vesaire. Bunların hepsinde Fethullah Gülen ismini ve cemaati karşısına koyacak şekilde açıklamalar yaptı, suçlayıcı açıklamalar yaptı. Mesela bugünkü açıklamaları da tam tabirle son nokta oldu diyebiliriz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bahçeli ne yapmaya çalışıyor?
Efendim iyi akşamlar diliyorum. E, Türkiye'de kanaat önderlerinin, din adamlarının günlük siyasetin polemik unsuru haline getirilmesi çok yanlıştır. Fethullah Gülen Hoca Efendi meşru zeminde hizmet eden, insana ve insanlığa hizmet eden birisi. Açıklık en doğru yoldur ilkesine riayet eden bir din adamıdır. Hoca Efendi müntesipleri vardır.
Sevenleri vardır, takdir edenleri vardır. İçerisinde yanlış yapanlar da birey olarak veya bireyler de olabilir. Şimdi bir cemaatin veyahut da bir ekolün, okulun içerisinde yanlış yapan var diyerek o okulu ve ekolü suçlamak yanlıştır. Bu suçların şahsiliği prensibine de aykırıdır. Böyle bir şey de yok zaten.
Evet.
Şimdi Hoca Efendi'nin hizmetlerini askıya alma sistemi çok yanlış bir e, taleptir. Burada açıklamalarından Sayın Bahçeli'nin şöyle bir şey çıkartıyoruz. Diyor ki ya Hoca Efendi bu ekolü, bu cemaati yönetemiyor, yönlendiremiyor, bazıları sızmaktadır ifadesini kullanıyor veyahut da başkaları tarafından bu cemaat yönlendiriyor ifadesini kullanıyor. Eğer böyle bir şey varsa Sayın Bahçeli öncelikle kim yönetiyor bunları onları açıklamalıdır, onları söylemelidir ve başkalarının sesi olmaktan vazgeçmelidir.
Evet.
Eğer kendi kanaati ve görüşleri böyleyse onları da hiç dolaylı şeylere tevil etmeden, dolaylı yollara sapmadan rahatlıkla söyleyebilmelidir.
Değil mi? Yani o ifade Sayın Sayın Özdağ, yani o ifade gerçekten de yenilir yutulur bir ifade değil.
Ama bu yanlıştır.
Mesela Türkiye'deki cemaatin başka odaklar tarafından yönlendirildiği olabileceğidir diyor diğer bir ihtimal. Bu çok ağır bir...
Peki kim söylüyor bunu? Nereden biliyorsunuz? Elinizde bilgi var mı? Elinizde done var mı? Ve Müslümanlar iftira atmadan konuşacaklar. İsnatlarda bulunmayacaklar. Bulunuyorlarsa onlar bilgili ve belgeli olarak söylenecek.
Evet.
Bazı hukuki davalarla Hoca Efendi'yi ilişkilendirmek çok yanlış. Hoca Efendi sonra bu böyle bir e, hizmetlerin teşvikçisi ve duacısı ve ben bunun yönlendiricisiyim demedi hiçbir zaman için. Bu hizmetleri Necip milletimizle, aziz milletimizle beraber yapıyor Hoca Efendi. Kaldı ki Alparslan Türkeş'in dahi hizmetlerini övdüğünü ve dost olduğunu, Fethullah Hoca Efendi'yle dost olduğunu biliyoruz biz. Türkiye'deki bazı hukuki soruşturmalarla da Hoca Efendi ve hizmetini ilintilendirmek tek kelimeyle garabettir. Yanlıştır.
Evet.
Elinizde bilginiz ve belgeniz varsa savcılara vereceksiniz. Hukuk devleti bunu emreder. İddianızı ispat edeceksiniz. İsnatlarla Türkiye'de ve dünyada insanımıza ve insanlığa hizmet etmiş çok değerli bir din adamını, çok değerli bir ilim adamını, çok değerli bir gönül adamını, bir dava adamını töhmet altında bırakmak garabettir ve yanlıştır. Yani Türkiye'nin talih sarkacının, özür dilerim, Türkiye'nin talih sarkacının yükseldiği bir demde, aydınlık geleceğe uzanacağımız bir anda bu tür ifadeler bizim geleceğimize ket vurmaktadır.
Ve evet.
Çünkü Hoca Efendi sadece Türkiye'de değil dünyanın her tarafında Türkiye'nin değerlerini, bizim değerlerimizi sembolize etmekte, bayraklaştırmakta, bir kez yükselen bayrak bir daha inmez diyerek de Bu hinterland'da çok emperyal bir politika izlemektedir.
M H P, M H P, M H P tabanı Sayın Özdağ, e, M H P, M H P tabanı Sayın Bahçeli'ye özellikle referandumda e, takındığı tavırdan sonra çok ciddi anlamda tepki vermeye başladı.
Milli ve ben şunu diyeceğim. Evet.
Zaten çok da kontrol edemediği ve e, tabanını yönlendiremediği de ortaya çıktı. Çıkan sonuçlardan öyle e, anlaşılıyor. Mesela bu anlamda da cemaatin içerisinde de hizmetin o gönüller hareketinin içerisinde de çok sayıda milliyetçi, e, aynı zamanda M H P içerisinde bulunan, M H P'ye oy veren insan var. Bunların tepkileri de geliyor bizlere. Mesela bu tepkilere karşı Sayın Bahçeli e, ne kadar dayanabilir? E, yani bir sonraki Haziran'daki seçimde, Haziran'daki seçimde acaba yüzde on altına düşme korkusunu yaşadığı için mi böyle bir e, saldırı tavrı geliştirdi?
Sayın Bahçeli, Sayın Bahçeli, Sayın Bahçeli on iki Eylül referandumundaki mağlubiyeti Fethullah Hoca Efendi grubuyla veyahut da Fethullah Hoca'nın o zamanki herkes oy vermeli, bu Türkiye'nin geleceğidir ifadesine karşı o günkü başarıya ve aynı zamanda bağımsız ülkücüler ki ben yürüttüm o hareketi.
Evet.
Arkadaşlarımla beraber Avukat İrfan Sönmez'le, Ahmet Ulu'yla, çeşitli arkadaşlarımla beraber yürüttük, iki yüz yirmi yedi arkadaşımızla. Bizim başımızdaki mağlubiyetinin bugünkü e, tavrının bir e, yansıması, bugünkü tavrı onun bir yansıması. Aynı zamanda on iki Haziran'da yapılacak olan genel seçimler sonra sonucuna da bir kılıf hazırlamaya çalışıyor. E, bir tevil yapmaya çalışıyor. E, ve milli ve manevi değerlere sahip olduğu bilinen bir partinin mensupları ile Hoca Efendi'nin müntesipleri veya sevenleri kardeş hareketlerdir. Bunları birbirlerine karşıymış gibi göstermek veya göstermeye çalışmak Türkiye'ye ve insanımıza hizmet etmez.
Evet.
Yani on iki Haziran seçimleri öncesi bu tür söylemler seçim atmosferini olumsuz olarak, negatif olarak etkiler. Türkiye'ye iyilik yapmayız, kötülük yaparız. Aynı zamanda Türkiye'nin geleceğini inşa eden bir gönüllüler hareketini insanımızı bilim dünyasında, ahlak dünyasında, ekonomi dünyasında yükseltmek isteyen bir hareketin bugün önderliğini yapan, sözcülüğünü yapan bir kişiyi kırmak demektir.
Evet. Peki.
O kişiyi kırmak aynı zamanda Allah'ı güçlendirmek, bir milleti güçlendirmek demektir. O nedenle Devlet Bahçeli, Fethullah Hoca gibi sivil toplum kuruluşlarını karşısına almak yerine onlarla beraber onların gönüllerini kazanmak, onlarla birlikte Türkiye'ye hizmet etmenin yollarını araştırmaktır. Yol yakınken bu tür söylemlerinden vazgeçmelidir.
Peki Sayın Özdağ, çok çok teşekkür ediyoruz. İnanın Twitter'dan da mesajlar geliyor, e-postadan da mesajlar geliyor. Sizinle beraber düşünen, sizinle aynı düşünen çok sayıda mesaj e, alıyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. İyi akşamlar diliyoruz size.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun.
Mesela Twitter'dan Abdullah Yağız sevgili seyirciler. Devlet Bahçeli M H P'yi meclis dışı bırakacak son hamlesini yapmıştır. Seçim sonrası gerçek ülkücüler bunun hesabını soracaktır diyor. Fatih Abaklı, Bahçeli baraj altında kalmak için adeta elinden geleni yapıyor bu ülkede. Bence danışmanları yanlış yönlendiriyor Devlet Bahçeli derken Ayla Işık, inanıyorum ki Hoca Efendi kendisine zulmedenlere ya da iftira atanlara beddua bile etmez. Ancak ıslah olsunlar diye dua eder diyor. Diğer mesajlara bir bakalım. Devlet Bahçeli'nin bu millet için başlattığı ve durdurabilecek zerre kadar bir faaliyeti var mı acaba? Ne kadar yazık demiş Mehmet Özdemir sorduğu soruda. Bir diğer e, Cemal Sarıtepeci. Devlet Bahçeli'nin neyin peşinde? İnsan biraz tutarlı olur. İki yüzlülüğün daniskasını yapıyor. Bunları konuşmak bile vakit kaybı demiş. Madem e, vakit kaybı, biz de konuyu burada kapatıyoruz sevgili seyirciler.